Merhaba arkadaşlar, ben uzman fizyoterapist Seher Ay. Bugünkü videomuzun konusu bacağında dolaşım problemi olan ya da varis problemi olanlar için yer, mekan fark etmeksizin yapabileceğiniz çok kolay bir egzersiz olacak. Ah hocam ben bunu nasıl düşünemedim diyeceğiniz bir egzersiz. İster oturarak ister uzandığınız yerde çok daha etkili olur. Bu egzersizi kolaylıkla yapabilirsiniz. Ama videoma giriş yapmadan önce eğer beni daha fazla desteklemek isterseniz Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Instagram'dan beni takip edebilir ya da aşağıdan ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Şimdi gelin bu çok kolay egzersizi göstererek videomuza giriş yapalım. Dediğim gibi iş yerindesiniz, okuldasınız, hiç fark etmez. Sırtımı bir sandalyede bu şekilde yasladım. Önemli olan sandalyede ayaklarımın yere değmesi. Parmak uçlarından yukarı çıktım, topuklarıma indim. Parmak uçlarımdan çıktım, indim. Çıktım, indim. Bakın bu kadar basit. Yaklaşık 2-3 dakika boyunca bu egzersizi yapmanızı istiyorum. Ben bilerek hafif topuklarımı hızlı bırakıyorum yere. O yere vurduğumda kaslardaki o sarsıntı dahi çok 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 iyi hissettiriyor. Bu şekilde parmak ucuna çık, in. İstediğiniz kişiyle görüşürken, istediğiniz bilgisayar işiyle uğraşırken hiç fark etmez. Bu şekilde eğer bacaklarınızda dolaşım problemi varsa, varis problemi varsa gün içerisinde 4-5 defa 2-3 dakikalık setler halinde bu şekilde parmak ucuna yükselip inip, parmak ucuna yükselip inip bu bölgedeki kasların hepsini aktive edebilirseniz gerçekten inanılmaz bir sonuç alırsınız. Sadece birazcık özen göstermeniz gerekiyor. Benim size tavsiyem, bunu yaparken bir alarm kurun. Her 2 saatte bir, her 1,5 saatte bir eğer unutursanız hiç hiç zor olmayacak şekilde bu şekilde ayak parmaklarınızın üzerine çıkıp topuklarınıza düşerek, topuklarıma düştüğümde de ayak parmaklarımı kendime çekiyorum. Dikkat edin, bu bölgedeki dolaşımı da artırmaya çalışıyorum. Egzersizi günde 4-5 sefer her aklınıza geldiğinde uygulayabilirsiniz. Yine yatarak versiyonunda da hiçbir şeye ihtiyacınız yok. İsterseniz kanepede biraz bacaklarınızı yükselterek yapabilirsiniz. Ama eğer evdeyseniz yapabileceğiniz en kolay şey bir duvarın önünde uygulamak olacak. Ayaklarımı bu şekilde duvara yerleştireceğim. Hafif dizlerimi bükeceğim gördüğünüz gibi. Parmak ucuna yükseldim, yukarı çıktım. Parmak ucuna yükseldim, yukarı çıktım. Bu kadar basit. Peki hocam bunu yatarak yapmanın faydası ne? Eğer bu şekilde topuklarımızı kalp seviyesinin üzerinde tutabilirsek o bölgedeki göllenmiş yani varisli bölgedeki kanları da devir daimi açısından uyarmış oluruz ve gerçekten inanılmaz etkili olur. Yine bu şekilde duvar önünde yaptığınızda da sizden istediğim 2, 3 dakika boyunca bu şekilde o bölgedeki kasları aktive etmeniz olacak. Gerçekten bu şekilde uygulama yaptıktan sonra o bölge öyle çalışacak, öyle gevşeyecek. O bölgedeki dolaşımın arttığını öyle hissedeceksiniz ki aşağıda yorumlara mutlaka bunu belirtin. Bunu yaparken bazılarınız hocam benim ayak tabanım ağrıyor diyebilir. Çünkü eğer kuvvetsizse o bölge, erken dönemde o bölgedeki kasların aktivasyonu hafif kas ağrısı yapabilir. Ama onun dışında hiçbir zorluğu olmayan bu egzersizi lütfen eğer dolaşım probleminiz varsa egzersiz listenize ekleyin. Evet arkadaşlar, bugünkü göstereceğim egzersiz son derece basit ve etkiliydi. Eğer bu şekilde gün içerisinde 4-5 defa oturduğunuz yerden ayak bileklerinizle bu pompalama egzersizini yaptırabilirseniz o bölgedeki kasların hepsi aktive olacağı için varis ve benzeri dolaşım problemlerinizin önüne geçebilir. İlerleyen dönemde de o bölgelerdeki ağrıları azaltabilirsiniz. Bu konuyla alakalı ya da kafanıza takılan herhangi bir soru, görüş ya da öneriniz varsa da yine Instagram hesabımı buraya bırakıyorum. Instagram üzerinden ya da direkt aşağıdan yorumlardan bana ulaştırabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere.